Burada bence iki şey önemli. Bir, şirketlerin nasıl gelecekte evrilecekleri. Büyüklükleri açısından, yaptıkları hizmetler ve servisler açısından. Çünkü eski dönemlere baktığımızda bir şirketin çok fazla hizmet, çok fazla servis vermek üstüne kurulu olduğunu görebiliyoruz. Ancak yeni dönem şirketler daha sonuç odaklı, daha bir iki hizmete odaklanmış, bir iki servise odaklanmış, daha küçük çaplı şirketler. Ancak bu küçük çaplı şirketler demek sonuçta ciro ya da değer olarak daha küçük şirketler demek değil. Ve gördüğümüz kadarıyla bu şirketler çok da fazla değere sahip olabiliyorlar. Örnek vermek gerekirse Airbnb, Uber gibi örnekler çok ciddi değere sahip şirket örnekleri. Ve bu şirketlerin mesela çalışanları tamamıyla freelance, tamamıyla demeyeyim, çoğunluğu freelance. Nasıl oluyor? Mesela ben Uber'de eğer arabamı kiralamışsam, şoförlük yapıyorsam eğer ben bir freelance çalışanım. Uber'in bordrolu çalışanı değilim. Airbnb'nin bordrolu çalışanı değilim. Şimdi belli e, işler projelendirilebilen, crowdsourcing olabilen ya da task bazlı çok fazla şirket dahilindeki gizli bilgileri içermeyen belki de işler dışarıya yaptırılabilir. Burada projenin büyüklüğü, işlerin büyüklüğü, belki çalışma koşullarıyla insanların buna odaklanma, adapte olma şekilleri bu freelance çalışma süreçlerini belki de hızlandırabilir. Ama tamamıyla bir şirketin freelance çalışanlardan oluşmasına inanmıyorum. Çünkü bu sefer şey olmuş olabilir. Bir tek patron var, bir tek kurucu ya da bir grup kurucular var. Ve geri kalan herkes freelance çalışan, herkes kontratlı, tam zamanlı ya da part time ve bir şekilde bir şirketi idame ettiriyorlar. Bence hala bordrolu çalışanlar olmaya devam edecek. Ancak eskisi kadar büyük şirketler olmadığı için ya da hizmet verme şekilleri farklılaştığı için çalışanları da farklı şekillerde dahil olabilecekler şirkete.